Vurgun yedi bu yürek. Derine daldı demek. Bir yanık düş sevdasıymış gördüğüm senden dolayı. Çözemediğimiz kördüğüm. Bu sayfa kapandı bitti. Bir deli rüzgar esti geçti. Karanlık gecenin koynundayım. Vazgeçtim ben bugün kalbinden, senden. Bende öldü tüm hatıralar. Sevip de yanamazsan neye yarar? Gerçeği görene kadar yaralı kalbim ağla. Bugün sahne senin, acıdan ölene kadar. Bir avuç kül duman elde kalan, kendine düşen pay işte bu kadar. Yokluğuna sen alıştırdın beni. Bir daha bağlanmayacak kadar. İster yak, yık, dağla beni. İster bir şehrin virane sokaklarında bırak. Dönmem bir daha sana, sonsuza kadar. Senin gönül evinde ne huzur var ne rahat. Gidiyorum zamanlarda dayanıncaya kadar. Ne yaptın bana, vurgunlar yedim. Ne aldın benden, duvarlara döndüğüm kadar. Hem kırdım, hem kırıldım yokluğunda. Ölünmüyor bak, nefes alana kadar. İster unut, ister unutma. İster düş gör, ister hayal. Diplerdeyim, vurgun yediğim kadar. İşte, işte hepsi bu kadar. Bu kadar. Şiir Zeynep Kılıç. Yorum Sernil Destina.